Konya'daki Kayseri Derneğimizin, Şıhbaraklar Derneği'nin futbol turnuvasında Musa abimiz yanımızda. Musa abi, nasıl buluyorsun turnuvayı, ne söyleyeceksin?
Vallahi çok mükemmel bir şey olmuş. İnşallah ileride daha güzel şeylerde buluşmak şeyine. Bunun devamı olsun yani, böylece kalmasın.
Evet.
Seneye inşallah daha güzel, iyi şartlarda beraberce, güzelce gençlerin şey açısından birleşmesi, birliği, beraberliği açısından, kaynaşma açısından çok mükemmel bir organizasyon. Şükür kazasız belasız da bitmek üzere inşallah nihayete erecek. Herkesin ayağına sağlık. Bu işleri düzenleyenlerin şeylerden Allah razı olsun. Tekrarını bekleriz yani yine ileride inşallah. Seneye dediğim gibi daha büyük açılımlarla başka alanlarda da yine eğer imkanımız olduğu sürece değerlendirmeye çalışalım yani. Bu burada kalmasın yani.
İnşallah.
İnşallah.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Oldu, sağ ol, sağ ol. Hayırlı günler.